Bir varmış, bir yokmuş. Karınca bir gün gölün kıyısında geziniyormuş. Suyun içine doğru uzanan bir otun üzerine çıkmış. Yalnızca birkaç damla su içmek istiyormuş. Ama ot birden eğilmiş ve karınca da suyun içine düşüvermiş. Güvercin ağacın dalından karıncayı izliyormuş. Onun suya düştüğünü görünce hemen uçmuş. Karıncanın yanına gitmiş. Zavallı karınca boğulmamak için çırpınıp duruyormuş. Güvercin büyükçe bir yaprak alıp karıncanın yanına bırakmış. Karınca güçlükle yaprağa tutunmuş. Sonra yaprağın üzerine çıkıp boğulmaktan kurtulmuş. Güvercin yaprağı çeke çeke kıyıya kadar getirmiş. Karınca yorgun, argın kıyıya çıkmış. Güvercine size ne kadar teşekkür etsem az, bu iyiliğinizi hiçbir zaman unutmayacağım demiş. Karada yürümeye başlamış. Az sonra oraya bir avcı gelmiş. Elinde bir tüfek varmış. Tüfeği güvercine doğru çevirmiş. Meğer kuşcağızı vuracakmış. Akıllı karınca bunu hemen anlamış. Telaşla avcının yanına gitmiş, onun ayağını ısırmış. Avcı can acısıyla bağırmış. Tüfeği de elinden düşürmüş. O zamana kadar hiçbir şeyden haberi olmayan güvercin sesi duymuş. Avcıyı görmüş, tehlikeyi anlamış, hemen oradan uçuvermiş. Güvercin başından geçen bu olayı tüm hayvanlara anlatmış, iyilik yapanın iyilik bulacağını söylemiş.